Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün çok keyifliyim. Ee, çünkü e, hala benimle uğraşan insanlar var. Ee, cidden çok keyifliyim. Ya bir şey yazınca yine atlıyorlar, yani klasik. Niye böyle bilmiyorum. Herhalde çok seviyorlar beni. Ya da sevmiyorlar, bilmiyorum. Arkadaşımla bile kavga etmeye başlamışlar. Ee, arkadaşımı şey yapmıştım. Arkadaşımla konuşmuştum. E, ben biriyle kavga etmiştim, aslında yapmamam lazımdı. Discord'dan çıktım. E, daha doğrusu yasaklandım. Gerek yok. Arkadaşım da dedi ki öyle şey olamaz, olmaz, ben senin yerine atarım dedim. Tamam dedim ama bir şey yazma dedim. Böyle insanlarla uğraşma dedim. Neyse o dayanamayıp yine yazmış. İşte yok bazı insanlar bana oyunu bıraktırmış. Yok bilmem ne yapmış. İşte yok ben ağlıyormuşum. Ee, şimdi birinin yorumunu okuyacağım. Kesinlikle tanımıyorum. Ee, bir, e, zaten daha önceki videolarda da böyle insanlarla, gereksiz insanlarla tartışmaya girmeyeceğimi söylemiştim. Ee, hesabı neden sattığım belli. Ee, benden yaşça büyük insanlar demiştim. Konuştum demiştim. Ama biraz e, zeka geriliği olduğu için anlamamaları doğru, normal. Yok oyunu bıraktırdım, yok bilmem ne yaptım, yok şey yaptım. Ya ben de dedim hani bunlar, böyle insanların zaten nasıl olduğunu biliyoruz. Beni gerçekten tanıyan insanlar da biliyor. Belki bazılarınız bu videoya kızacak. Niye? Ee, başlayacağız demiştik. Böyle videoda atmıştım. Ee, bu arada grup yedi yüz on dokuz kişi olmuş. Gayet iyi. Ee, şimdi benim gelemediğim bir nokta adaletsizlik. Ee, Sage Naruto e, bana çıkmadığından değil. Cidden bana çıkmadığından değil. Ben bunu yirmi sekiz level'da söyledim. Yemin ederim yirmi sekiz level'da söyledim bunu. E, dedim ki istiyorsanız bırakalım dedim birliğe. E, hatta şu an oyundan çıktım. E, dedim ki hani yirmi sekiz level'da dedim ki ben istiyorsanız bırakalım dedim. Çoğu kişi bırakalım dedi. Ben birliğimin şeyini, e, birliğimin kararına saygı duyarım, uygularım. E, yok işte biri diyor ağlama diyor. Yok işte bilmem ne diyor. Yani o kadar kişi hani şey herhalde, e, ne bileyim artık hani bir belli bir kitlemiz var diye mi şey yapıyorlar? Ben kitlemin dediğine uyarım yani, tanımadığım insanların şeyine yani diyorum ki hani burada oyna bak, kesinlikle adama hiçbir hakaret etmedim. Dedim ki burada oyna dedim. Hani istiyorsan burada oynayabilirsin, biz oynamayacağız dedim. İşte yok ağla, yok bilmem ne. E sonra da bu insanlar bana I Q'suz falan diyor. Cidden cidden çok belli yani. E, tebrik ederim. E, böyle devam edin. E, zaten böyle insanları istemiyordum. Yine geldiler. Yok o ağla yazıyor. Yok o bilmem ne küfür ediyor. Yok bilmem ne yapıyor. Hani bana küfür ettiğinden değil, başkasına küfür ediyor. Yani oyunda e, bayan insanlar da var. Ayıp değil mi bilmiyorum. Bence ayıp. Hani ben burada kötü bir şey de yapmıyorum. İnsanlara yardım ediyorum. E, hala böyle geri zekalı insanlar var. İşte yok kime yardım ediyormuş görsün. Yok bilmem ne yapıyormuş görsün. Sanki ben bot atıyorum videoya. iki yüz kişilik bot atıyorum. iki yüz kişilik bot var ya. E, böyle insanlarla zaten uğraşmayacağımı önceki videoda açıklamıştım.
E, ne yapacağız şimdi? E, niye ben o serverdan çıktım? Şu yüzden. E, şu olayın olması lazımdı bir kere. Bakın mesela şans makinesi diye bir etkinlik var. E, yok ben iftira atıyormuşum, yok bilmem ne yapıyormuşum. E, ben kesinlikle iftira atmıyorum, böyle olması gerekiyor dedim. E, dediğimin arkasındayım yani. Bakın burada on dört gün önce açılan sunucular. Normalde bunun şeyi var. İlk on dört sunucu katılabiliyor. E, adam server birde oynuyor. Hala bana laf atma çabasında. Ya kendisinin yani bir şey olduğunu sanıyor. Şimdi burada hakaret etmeyeceğim. Hakaret etmeye değecek insanlar değil. Zaten hakaret etmeyeceğimi söylemiştim. E, böyle insanlar kudurabilir yani. E, kendisi yani hiçbir içerik üretmeyip işte yok ne yapıyor, yok neye yarıyor, yok bilmem ne yapıyor deyip. E, ki zaten bana bir çok yazan insanlar da diyor hani böyle insanlarla artık uğraşma diyor. Aslında komiğime gidiyor yani, hoşuma da gitmiyor değil. E, çünkü ne bileyim insanların sizi böyle çekememesi gayet iyi. E, para atıp yine de hani serverda birinci falan olamayan insanlardan e, böyle laflar duymak cidden çok iyi yani. Zeka şeyleri de oyun bilgileri de belli oluyor. Neyse dediğim gibi böyle olması gerekiyor dedim, bıraktım. Yok o ağlama yazıyor, yok bilmem ne yazıyor, yok benim arkadaşımla kavga ediyor. Yani arkadaşımla niye kavga ediyorsun yani? Hani ona da yazma demiştim, onun da suçu var. Hani böyle insanlara yazmaya kesinlikle gerek yok. Şimdi ben bir, bir e, yorum okuyacağım. Ee, şöyle bir şey. Ben e, bu arkadaşın arkadaşa cevap verememişim. Kusura bakmasın. Selam, ben bir şey sormak istiyorum. Kafama takılan bir şey var. Gaara üç yıldız yüzde kırk ninjutsu. E, ninjutsu ile ilgili bir şey sormuş ama cevaplayamamışım. Kusura bakmasın, ona da özür diliyorum buradan. E, sonra bugün bir şey yazdı. E, bazı I Q'suz yani zeka seviyesi belki yetmeyen arkadaşlar vardır. Hani bu kararı ben kendim aldığımı sanıyorlar. E, tabii herhalde hiç kitleleri olmamış ya da hiç arkadaşları yok. Adama diyorum oynayacaksan oyna, ben topluluğa göre hareket ederim. Yani bu sana batıyor mu yani? Hani batıyorsa gel yüzüme söyle cesaretin varsa yani. Benim olmadığım yerlerde boş boş yazarak delikanlı olunmuyor. Yani bilmiyorum. Neyse okuyalım. Ee, selam, ben seni takip eden birisiyim. Tüm videolarını izliyorum. Burada da ilk on dört gün kuralı getirmeleri gerekirdi. Daha önce yüz elli akçe ödeme ile Hashirama seksen çekme etkinliğini tanıtmışlardı yazacaklar. Ama ilk on dört sunucuyu kapsıyordu. Fakat burada yok. Dediğim gibi günde iki üç Naruto çıksa event bitene kadar on on beş arası olacak. Gayet mantıklı bir sebep. Ayrıca madalyalılar ya da para atanlar da olunca bizler iki ay boyunca yetmiş beş level olana kadar direkt kafadan on altıncı on yedi için kapışmak durumunda kalacağız. Ee, serverda pek madalyalı, madalya yoktu. Ben bu durum yüzünden bırakıyorum demedim ki saçma zaten, madalya o kadar aşırı bir işe yaramıyor.
Hayatta kalmalarda tek yiyeceğiz. İşte bana oyundan yazan arkadaşlar da böyle. Hani bir kişi yok. Adam diyor ki ben hayatta kalmaya girdim tek yiyorum. E biz niye bu server'a başladık? Ya böyle deyince ben kendimi suçlu hissediyorum. Çünkü yani insanları bu server'a ben başlattım. Hani böyle akılsız insanlar da yok ağla yazıyor, yok bilmem ne yazıyor. Cidden arkadaşlar yani umurumda değilsiniz yani. Hani kimsiniz ki yani, kimsiniz? Hani bir içerik mi üretiyorsunuz? Hani bir insana yardım mı ediyorsunuz? Ettiğiniz insan da arkadaşınızdır yani. Siz ancak kendinizi, bencilliğinizi düşünürsünüz. Hani yardım ettiğiniz insanlar anca şeydir. Hani arkadaşlarınızdır, birlikten, birlik, birliğinizden dedi. Hani hep çıkar ilişkileri peşiniz, peşindesinizdir. Hani bazı gerizekalılar gibi de yok S birde oynuyor, yok S ikide oynuyor, yok işte oyunu bıraktı, yok bilmem ne yaptı. Ya ben oyunu bırakma nedenimi, nedenimi açıklamışım. Okula para lazım. Ee, videoda videoları çekemiyorum. E, hesapla ilgilenemiyorum. Giremiyordum iki üç gündür. Ondan sattım diyorum. Hala gerizekalı adam yazıyor. Burada da okuyorum bakın. Bu hesap benim değil yani. Adam bana on Ocak'ta yazmış. Ben niye kendi kendime on Ocak'ta mesaj yazayım? Özürlü müsünüz? Alın buradan da yenileyim bakın. Kendi profilime girdim. Geldim ana sayfaya. Şimdi on Ocak'ta yazmış. Bakın öğeyi dönetle falan der bu gerizekalılar. Bakın yeniledim. Yine bir şey yok. Neyse şeye devam edelim. Bizler neden zirve zirveye oynamak varken on altıncılık için kapışalım ki? O yüzden de S yirmi beşe geçelim açılınca. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bunu sadece ben demiyorum. Yani siz aptal mısınız? Nesiniz? Benimle uğraşıyorsunuz. Hani git kardeşim kendi videonu çek. Çekmiyorsan da boş yapma yani. Hani yorum yapma, anlıyor musun? Hani o Discord'da otuz kişi var. Sen o otuz kişi, otuz kişi arasından bir iki tane çürük elma gibi çıkıyorsun yani. Mide bulandırıyorsun. Yapma. Ya takmıyorum da yani hani. Cidden takmıyorum yani. Bu size cevap değil, sadece bir duyuru videosuydu ama böyle salak salak insanlar arkadaşımın da üzerine gelince, e, söylemek zorunda kaldım. Hani istemiyorsan takma yani. Hani arkamdan konuşacak, yani yüzüme konuşacak kadar şeyin yoksa arkadan da boş yapma. Ee, ben atmıyorum bu videoları o Discord'da. Ee, arkadaşım atıyor. Yasaklı değil, kötü videolar atmıyorum. Gayet insanları oyuna yönelik, hani oyun beraber oyun oynayalım anlamında videolar atıyorum ki e, bu şeyini de yanlış buldum. Sadece ben bulmadım. Bakın gördüğünüz gibi tanımıyorum. Cidden bu insanı ben tanımıyorum. E, seni videoda paylaşacağım, sıkıntı yoksa dedim ki zaten tanımıyorum. Hani arkadaşım olsa direkt seni videoda paylaşırım, direkt keserdim. Direkt bu vid-, yazdığımı da şeye getirebilirsin diye bana hak, hak vereceklerini düşünüyorum. Teşekkür ederim demiş. Ya bu yani olay. Yani cidden olay bu yani. Yani sorununuz ne anlamıyorum yani. Sorunlu musunuz yani arkadaşlar? Hani psikolojik bir hastalığınız mı var yani? Benle uğraşmak hani hoşunuza mı? Hoşunuza gidiyorsa tamam söyleyin. Ben de size cevap veririm. Böyle beraber takılırız.
Yani psikolojik rahatsızlığınız olduğunu düşünüyorum artık. Hani benim burada amacım Türkiye'de hani insanlarla beraber oyun oynamak. Ee, hani oyundan soğutacak olsam E U'ya, E U'da gider başlarım. Ha, bu da duyuru videosudur. E, isterlerse silebilirler. E, çoğu yerin adaletli olduğunu düşünmüyorum. E, bu benim kendi fikrim değil sadece. Orta, or-, ortak bir fikir. E, beni yaklaşık takip eden üç yüz dört yüz kişi var. E, hepsinden de özür diliyorum böyle videolar hani, e, server'a başlatıp şey yaptıysam. E, ama beni cidden tanıdıklarını, gerçekten tanıyan insanların benim nasıl düşündüğümü bildiklerini düşünüyorum. O yüzden tekrar kusura bakmasınlar. E, böyle saçma bir event, yani saçma bir event etkinlik değil aslında diğer serverlar için. Hani yeni başlayacağımız için bize adaletsiz geldi biraz. E, server yirmi beşte, e, başlamayı düşünüyorum. E, diğer insanlar kesinlikle oynayabilir yani. Ben kimseye karışmıyorum ki bana ağlama ağla yazıyorlar. Yine cevap vermedim. E, gerek yok. Gereksiz insanlara cevap verilmez. E, tekrar dediğim gibi kusura bakmayın. E, ben de oynadım. yirmi sekiz level'a kadar oynadım. Olabilir. Adamlar öyle istedi. Şey yapmadım. Belki haftaya yine gelecek. Yine başlamayacağız. Sıkıntı yok benim için. E, küfürsüz istediğinizi dile getirebilirsiniz. E, ben burada kimseye küfür etmedim. E, saçma bir şey söylemedim. Sadece bana konuştukları dille kendilerine yanıt verdim. Sonuçta, e, hani kişi nasılsa öyle hitap edersiniz. E, daha fazla uzatmayacağım. E, hani daha fazla detay için Discord'a gelebilirsiniz. YouTube şeyde var, e, açıklamada var. Oradan konuşuyoruz zaten. E, umarım açıklayıcı olmuştur. Böyle insanlarla kesinlikle siz de uğraşmayın. Görüyorum bir iki kişi oyundan yazan işte yok böyle insanlarla uğraşma, böyle insanlar I Q'suz diye. E, ben dediğim gibi çabuk parlıyorum. E, buna dikkat edeceğim. E, kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. E, görüşmek üzere.